Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. onuncu sınıf hikaye ünitesi ilk videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda hikayeyle ilgili kısa bir bilgi vereceğiz. Daha sonra Dede Korkut hikayelerini ayrıntılarıyla inceleyeceğiz. Arkadaşlar abone olup videoyu beğenmenizi istiyorum. Hemen başlayalım. Evet, hikaye, öykü. Hikaye insan yani kişi, zaman ve mekan unsurlarıyla birlikte kurgusal bir dünya çevresinde fazla ayrıntıya girilmeden yazılan bir düz yazı türüdür. Demek ki hikaye olabilmesi için kişi, zaman, mekan unsurları olacak. Bunlar birlikte verilecek. Aynı zamanda kurgusal olacak. Yani yaşanmış ya da yaşanabilir bir olay olacak ve fazla ayrıntıya girilmeden yazılan kısa bir düz yazı türüdür. Türk Edebiyatı'nda destan, masal, halk hikayesi, meddah hikayesi gibi türler hikayeciliğimizin köklü bir geçmişe dayandığını göstermektedir. Tabi e, batılı anlamda hikaye Tanzimat döneminde edebiyatımıza girmiştir. Tanzimat döneminde e, Ahmet Mithat Efendi'nin e, Letaifi Rivayet adlı eseri ilk hikaye olarak karşımıza çıkmaktadır. E, Sami Paşazade Sezai'nin Küçük Şeyler adlı eseri de batılı anlamda ilk hikaye olarak karşımıza çıkmaktadır. Hemen Dede Korkut hikayelerine geçelim. Asıl meselemiz o. Evet, Dede Korkut hikayelerinin genel özelliklerine bakalım. Madde madde inceleyeceğiz. Arkadaşlar eserin asıl adı, yani tam adı Kitabı Dedem Korkut Ala Lisanı Taifeyi Oğuz'dandır. Yani Oğuzların diliyle Dedem Korkut'un kitabı şeklindedir. E, destandan halk hikayeciliğine geçişin ilk ve en önemli örneğidir. Bu çok önemli bir özellik ki bu yüzden de biz bunu, yani Dede Korkut'u geçiş dönemi eserlerinden sayıyoruz. Çünkü hem destani unsurlar vardır hem de halk hikayesinin unsurları vardır. Sözlü olarak ortaya çıkmış, Türkler arasında İslamiyet öncesinde doğan, İslamiyet'in kabul edilmesinden sonra İslami unsurlarla gelişen destan özelliği taşıyan hikayelerdir. Yani hem İslamiyet öncesinin yaşayışı vardır hem de İslami dönemin yaşayışı vardır. Arkadaşlar Dede Korkut hikayeleri çok önemli. Önemli Mehmet Fuat Köprülü ki Türk tarihi için, Türk edebiyat tarihi için çok önemli bir kişidir.
Şöyle bir e, ifade kullanıyor. Türk edebiyatının bütün eserlerini terazinin bir kefesine koyun. Dede Korkut'u bir kefesine koyun. Dede Korkut daha ağır basar diyor. Niye bunu diyor? Çünkü Türklerin bütün yaşayışını, yani İslamiyet öncesi ve İslami dönemdeki yaşayışı bu kitapta yer aldığı için, bu hikayelerde yer aldığı için çok önemli bir özelliktir. Hem gelenekleri, görenekleri, adetleri, kadına bakış açısı, toplumsal yaşantısı hakkında bize bilgi vermektedir. Dede Korkut hikayeleri ayrı kahramanların maceralarının anlatıldığı birbirinden bağımsız on iki hikayeden oluşur. Arkadaşlar bir ön söz ve on iki hikayeden oluşur bu eser. Hikayelerin dokuzuncu ve on birinci yüzyıllar arasında oluştuğu, on beşinci yüzyılın sonunda yazıya geçirildiği görüşü yaygındır. dokuz ve on birinci yüzyıllarda oluştu, yani İslamiyet'ten önce oluştu. Ancak e, bu halk arasında söylene gele e, devam etmiştir ve on beşinci yüzyılda adı bilinmeyen bir kişi tarafından yazıya geçirilmiştir. Tabi o dönemde de İslami unsurlara bürünmüştür bu eserimiz. Evet, az önce dediğimiz gibi bir ön söz, yani mukaddime ve on iki hikayeden oluşmaktadır. Arkadaşlar yeni bir nüshası bulundu Dede Korkut hikayelerinin. Yani yeni bilgilere göre şu anda on üç hikaye var ama biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatında ya da Ö S Y M'nin müfredatına girmediği için hala on iki hikaye diyoruz. Bu yüzden biz yine de eski bilgilerle bileceğiz. Değişirse zaten öğretmenleriniz de size söyler, siz de bundan haberdar olursunuz. Evet, Dede Korkut hikayelerinde arkadaşlar Oğuzların kendi iç mücadeleleri, yani kendi arasındaki mücadeleleri, kuzeylerinde yaşayan düşmanlarıyla yaptığı mücadeleler, yani Gürcülerle yaptığı mücadeleler, çeşitli olağanüstü varlıklarla yapılan mücadeleler ve sevda konuları işlenmiştir. Olağanüstü varlıklar Tepegöz gibi ya da Azrail gibi e, gerçeküstü varlıklarla mücadele de vardır bu hikayede. Arkadaşlar Dede Korkut e, kitabının iki tane yazma nüshası vardır, yani kopyası vardır. Biri Dresden'dedir, diğeri ise Vatikan'da olmak üzere iki nüshası vardır. Arkadaşlar Dresden Almanya'dadır. Vatikan ise e, İtalya'nın içinde Roma e, şehrindeki bir ülkedir. Şehrin içindeki bir ülkedir. Papa'nın ülkesidir, öyle diyelim. E, Dresden nüshasında on iki hikaye vardır. Vatikan nüshasında ise altı tane hikaye vardır. Yani Vatikan nüshası daha e, yıpranmıştır. Dresden nüshasında on iki hikaye olması aslında baz alınan e, hikayeler de Dresden nüshalarıdır. Yani Almanya'daki Berlin Kütüphanesi'nde yer alan Dresden nüshası. Ee, arkadaşlar az önce dediğimiz gibi e, yeni hikayeler bulundu. Bu da neyden kaynaklanıyor? Türkistan diye bir nüsha bulundu ama biz bunları hala almıyoruz. Yani ne zaman e, resmiyete kavuşursa o zaman alacağız. Biz şimdi iki nüsha diyeceğiz. Birisi Dresden, diğeri ise Vatikan nüshaları. Hikayelerin geçtiği coğrafi alan Hazar Denizi'nin doğusu ve batısıdır. Yani Azerbaycan'ın e, yan tarafları, yani Türkiye'nin kuzey e, doğusu oluyor. Hikayelerde nazım nesir iç içedir. E, nazım dediğimiz şiirdir, nesir dediğimiz düz yazıdır. Anlatma kısımları nesir, konuşma kısımları ise nazım yani şiir şeklindedir. Anonim bir eserdir, yani söyleyeni belli değildir. Dede Korkut bu kitabın yazarı değil, her hikayenin sonunda söz alan bilge bir kişidir. Bunu iyi bilmemiz lazım. Dede Korkut bu kitabın yazarı değildir. Sadece her hikayenin sonunda gelen, boy boylayan, soy soylayan bilge bir kişidir. Eser anonimdir. Kim tarafından yazıya geçirildiği bilinmemektedir. Hikayelerde hem gerçeğe uygun hem de olağanüstü olay ve durumlar vardır. Hem normal yaşanabilecek olaylar vardır hem de Azrail'le ya da Tepegöz'le mücadele edebilecek güçte kahramanlar vardır. O da olağanüstülüğü gösterir. Oğuzların bütün gelenek ve görenekleri, toplumsal özellikleri bu hikayelerde geniş yer tutmaktadır. Nazım bölümünde yani şiir bölümünde uyaktan, nesir yani düz yazı bölümünde sec yani iç uyaktan ve aliterasyondan yani ünsüz tekrarlarından faydalanmıştır bu eser. Evet, Dede Korkut kitabında geçen on iki hikayeyi sizinle paylaşalım. Dirsehan oğlu Boğaçhan, Salur Kazan'ın evinin yağmalanması, Kampüre Bey oğlu Bamsı Beyrek, Kazan Bey oğlu Uruz'un tutsak olması, Duha Kocaoğlu Deli Dumrul, Kanlı Kocaoğlu Kanturalı, Kazılık Kocaoğlu Yegenek, Basat'ın Tepegöz'ü öldürmesi, Begin oğlu Emren, Uşun Kocaoğlu Segrek, Salur Kazan'ın tutsak olup oğlu Uruz'un çıkarması, İç Oğuz'a Taş Oğuz asi olup Beyrek öldüğü hikaye. Bunlar on iki hikayedir. Ee, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.